No more party shit, the guy might warn me.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Atakaş Hatayspor maçının tahminini yapacağız. Ve maç başladı. Başarılar iki takıma. İrfan, Filip Kostic, Fred, Osayi, Fred, Osayi, Szymanski, yine Osayi, <coughs> Djiku, <coughs> En-Nesyri, Kostic, şimdi Dušan Tadic, Tadic, Tadic orta, arkasına çekti şimdi. Fred vuruyor. Top direğin yanından dışarıda. İşte gördüğünüz gibi Burak, Francesco, Yusuf En-Nesyri arkaya döndü şimdi. Kafayla bir pas hatası gelmedi. Orada Yersen Aboubakar vardı. Yusuf En-Nesyri Tadic'e. Tadic, Dušan Tadic, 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 Tadic. Orta Szymanski dokunamadı. Fernandes. Görkem. Gelson Fernandes. Yersen Aboubakar. Aboubakar Szymanski. Yine Szymanski. Riskli hareketler. Goykilama. Lamine Diack. Yersen Aboubakar. Aboubakar. Filip Kostic uzaklaştırdı. İrfan. Rui Pedro. Pedro. Yersen Aboubakar offside. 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 İrfan. İrfan. İrfan Can Eğribayat. Filip Kostic. Dušan Tadic. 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 Sıyrıldı rakiplerinden. Dušan Tadic. Filip Kostic'e. Kostic. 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 Çekti. Kostic. Kostic.
Rui Pedro Sousa. Pedro! Mükemmel bir gol. Rui Pedro. Fenerbahçe karşısında bir sıfır önde Hatayspor. Rui Pedro.
The goal scorer after thirty-seven minutes is number fourteen.
Pedro, Pedro, Pedro. Mükemmel bir gol. O nasıl bir gol? İlk yarıda otuz yedinci dakikada Hatayspor öne geçiyor. İrfan Can. Filip Kostic. Dušan Tadic. Tadic. Verdi pasını Sebastian Szymanski'ye. En-Nesyri. Kostic. Vigas. Orta. Kafa. Kaleci Erce. Lamine Diack.
There will be one minute added time.
Gelson Fernandes. Gelson Aboubakar. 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 Aboubakar Alexander Djiku ve ilk yarı bir sıfır bitiyor. Sadece bir gol var ilk yarıda Atakaş Hatayspor'un. İkinci yarıda değişiklikler yok. Şimdi Lamine Diack, Gelson Fernandes, Rui Pedro Sousa, şimdi Çağlar, Yusuf En-Nesyri, En-Nesyri, şimdi bir kontra atak şansı. Kilama, Fred verdi pası Sebastian Szymanski, Szymanski, İrfan Can, İrfan, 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 İrfan çalımlarını attı. Oraya tozu. Tadic! Dušan Tadic! Mükemmel orta. Mükemmel kafa. Gol.
The goal scorer for Fenerbahce after fifty-five minutes is number ten, Dusan Tadic.
Mükemmel orta. Mükemmel kafa.
Maç başladı. Tekrar Yusuf En-Nesyri, En-Nesyri, Nesyri, En-Nesyri arkasını çekmek zorunda kaldı. Filip Kostic, Dušan Tadic orta açıldı. Şimdi şut şansı Erce. Ayağını bir gıdım uzattı.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Gıdım gıdım. Taç.
Substitution for Fenerbahce, number nineteen. Coming on to replace him is number nine, Edin Dzeko.
Yusuf En-Nesyri çıktı, Edin Dzeko girdi. Şimdi İrfan Can. İrfan o da kaptırdı Burak Yılmaz. Görkem Sağlam. Şimdi Sofyan Amrabat. Amrabat Edin Dzeko'ya doğru. Edin Dzeko. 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 Top dışarıda. Burak. Francesco Calvo. Gelson Fernandes. Gelson Fernandes. Fernandes. Francesco Calvo. Calvo. Calvo da out. Edin Dzeko. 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 Dzeko verdi pasını. Kamil Ahmet. Erce. Burak Yılmaz. Şimdi Francesco Calvo. Gelson Fernandes. Şimdi Rui Pedro Sousa. Pedro orta. Yelsen Aboubakar. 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 Yelsen Aboubakar. Attı. iki bir. Önde. Rui Pedro Sousa. Orta kafa ve gol.
Goal! After seventy-eight minutes is number nine.
Sebastian Szymanski. Bright Osayi Samuel. İrfan.
Substitution in progress.
Burada hızlı başladı Fenerbahçe. İlk gol yedikten sonra şimdi verdi. Edin Dzeko. Edin Dzeko. iki iki. iki iki. iki iki. Attı golü. Randevuda. Maç sürüyor. iki iki.
Maç da böyle bitebilir. Maç böyle bitebilir. Çok yanlış söylüyorum yani. Neyse. Burak Yılmaz. Lamine Diack. Rui Pedro Sousa. Pedro Alexander Djiku'ya kaptırdı o topu şimdi. İrfan. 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 İrfan boş. Önü boştu. Yanına geldi Görkem Sağlam. Şimdi Sofyan Amrabat. Bir gol daha istiyor Fenerbahçe. İki takım da bir gol daha istiyor. Sebastian Szymanski. Verdi pasını. Şut sekti top. İrfan. Foul bekledi.
There will be five minutes added time.
Fenerbahçeliler doksan artı beş verildi şimdi. Rui Pedro Sousa. Bao topu. Bao topa. Bao topa. Bao topa. Topa. Filip Kostic'ten sıyrıldı. Alexander Djiku ve İrfan Can. Edin Dzeko. Lamine Diack ve maç bitti. Fenerbahçe iki. Atakaş Hatayspor iki. Fenerbahçe bir puanla dönüyor iki takımda.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
İşte topa sahip olma Fenerbahçe elli altı kırk dört, Hatayspor kırk dört. Şutlarda sadece ikisinin bir tane kurtarışı var. Fenerbahçe bir puanla dönüyor ve görüşürüz. Bay bay.